Ben özür dilerim. Lütfen bırak beni gideyim.
Erdem kapıyı açar ve Miray çıkar.
Kızı çok korkutmuşum.
Şey, benim odamı gösterir misin?
Burada mı kalacaksın?
Ya Erdem dedi ya seninle aynı odada ya da başka bir odada kalacakmışım. Gitmeme izin vermiyor.
Tamam canım, gel. Burası balım, bir ihtiyacın olursa haber ver.
Of ya, Erdem neden bir anda değişti? Ondan hala çok korkuyorum. Yaptıklarını hiç unutamıyorum. Gözümün önüne geldikçe ondan daha da korkuyorum. Bu lavaboya gideyim. Allah'ım sen bana yardım et. Keşke Erdem beni kurtarmasaydı. Yine işkencelerine, zorbalıklarına devam edecek. Of, okula gitmeyi istemiyorum. Neyse, dışarıya çıkayım, oturacak bir yer bulursam. Umarım Erdem'le karşılaşmam. Sen de mi buradaydın? Özür dilerim, gidiyorum.
Miray dur.
E efendim.
Gel yanıma otur.
Ha yok, teşekkürler. Hem ben zaten içeri geçecek.
Gel dedim.
Miray hiç konuşmaz. Erdem de sürekli Miray'a bakar.
Miray,
Ey efendim.
konuşmayacak mısın hiç?
Şey, sen rahatça otur diye yani ben dot eve gidebilir miyim?
Ben bara gideceğim, sen de ne yapıyorsan yap.
Şey, bir şey soracağım ama kızma.
Sor.
Fi ben de gelebilir miyim?
Seni yamda görürlerse yanlış anlarlar. O yüzden evde durman daha iyi olur.
Peki tamam.
Şuradaki masaya 5 şişe şarap istiyorum.
Tamamdır. Buyurun efendim, bir ihtiyacınız olursa seslenin.
Aradan bir saat geçer ve Erdem çok sarhoş olur.
Efendim çok içmişsiniz.
Ben iyiyim, bir bardak daha.
Size daha fazla şarap vermeyiz. Bir tanıdığınız varsa arayalım, sizi götürsün.
Erdem'in telefonunu alır ve kardeşini arar.
Alo.
Efendim, siz kimsiniz?
Ben garsonum, abiniz barda ve çok fazla içti doktor, gelip alabilir misiniz?
Hemen geliyorum. Miray abimi bardan alacağım, gelecek misin?
Şey aslında
Bunu evet olarak kabul ediyorum. Hadi kalk gidiyoruz. Miray, tut kolundan götürelim.
Tamam.
Canım, ben odama gidiyorum. Sen de abımı odasına götür.
Tamam. Ben de çıkayım.
Miray dur.